Bir daha çeksene. Mevsim genelde Ekim 15 ve sonrasında soğuk algınlıkları başlar, gribal enfeksiyonlar başlar. Haliyle bize de rağbet artar. Genelde bu mevsimde en çok sorulan şey ıhlamurdur, kuşburnudur, zencefildir, zerdeçaldır, adaçayıdır. Hem öksürüğe iyi geliyor hem akciğer rahatsızlıkları, yani KOAH, bronşit, astım gibi hastalıklara iyi geliyor. Bu arada ben şey için de söyleyeyim, yani herkes evinde yapabileceği basit bir şey de söyleyeyim. Hani eğer sert bir öksürük varsa evde toz zerdeçal, zencefil ve keten tohumunu balla karıştırıp yiyebilirler. Günde 3 tatlı kaşığı alabilirler. Kışın en çok tercih edilen dediğim gibi ıhlamurdur. Ihlamuru kombin de yapabilirler. Kombini neyle yapabilirler? Kuşburnuyla yapabilirler. İçine zencefil, tarçın, havlucan, adaçayı da ekleyebilirler. Bu şekilde yapılabilir. Hatmi çiçeği çocuklar için çok iyidir. Özellikle sütle kaynatılmasını tavsiye ediyorum. En çok önerim ıhlamurdur, adaçayıdır, zencefildir. Bu üçü bende vazgeçilmezdir. Kuşburnu limondan 100 kat daha kuvvetlidir C vitamini anlamında. Kesinlikle onu da almalılar.